Tarih boyunca bulundukları dönemde ve coğrafyada ün salan, düşmanlarını tir tir titreten savaşçı birliklerinin ikinci videosuyla devam ediyoruz. Bu topluluktaki savaşçılar bulundukları koşullara göre A'dan Z'ye özel eğitimler almışlardı. Bazıları imparatorluklarının büyümesinde etkin rol oynamış, bazıları ise sadece efendilerini korumak için görevlendirilmişlerdi. Vakit kaybetmeden videoya geçelim. İyi seyirler. Osmanlı Devleti'nin nispeten sonunu getiren ve zarar veren etkenlerden biri yeniçeriler olsa da ilk kurulduğu yıllarda ve yükselme döneminde en çok korkulan birliklerden biri olmuştu. on dördüncü yüzyılın ortalarında kurulan bu birlik on altıncı yüzyılda en kudretli dönemini yaşamıştı. Bu orduya dahil olan askerlerin sayısı başlangıçta nispeten az ve seçkin olsa da zamanla yirmi bin ile yüz bin civarı bir sayıya kadar ulaşmış ve daha sonra aşmıştı. Yeniçeri topluluğu toplam üç savaşçı birliğinden oluşmaktaydı. İlk kurulanları Zırhlı Nefer ve Kesici Silahlar adlı birliğiydi. Daha sonra ateşli silahların ortaya çıkmasıyla Ateşli Silahlar Birliği Yeniçeri topluluğu bünyesine eklenmişti. Zırhlı neferler baştan aşağı zırh kuşanırlardı. Kalkan taşırlar ve birincil silah olarak kargı, yedek silah olarak da yatağan veya küçük baltalar kullanırlardı. Kesici Silahlar Birliği ise zırh giymez ve birincil silah olarak ok ve yay kullanırlardı. Ateşli Silahlar Birliği'nde adından da anlaşıldığı gibi ateşli silahlar kullanırlardı. Yeniçeri topluluğunun on sekizinci yüzyıla kadar bu denli başarılı olmasının en önemli sebebi yerleşik bir askeri kurum olmasıydı. Yani tımarlı sipahiler ya da Avrupa'daki herhangi bir ordunun neferi eline silah verilmiş çiftçiyken Yeniçeriler savaşmak için yetiştirilen fanatik askerlerdi. Hele ki on altıncı yüzyıldan sonra misket tüfeğindeki yetenekleriyle daha da ünlendiler. Bu dönemde birçok otorite tarafından çağının en etkili askeri gücü olarak kabul edilmişti. Yeniçeri ordusu Osmanlı birliklerinin geri kalanından ayrı bir birlikti ve ordudaki diğer birimlerden daha fazla ayrıcalığa sahipti. Başlangıçta Yeniçeriler yenilmez birer savaşçı olarak hazırlanmak için tasarlanmış bir eğitim programına girerlerdi. Bu kişiler genelde Osmanlı'nın fethettiği topraklardaki gayrimüslim çocukları devşirerek oluşturuluyordu. Yeniçeriler disiplin ve mükemmellik için evlenme yasağı da dahil olmak üzere katı bir disiplin sürecine maruz kalıyordu. Bu, devlet dışında düşünülecek bir aileleri olmamasıyla savaş alanında asla tereddüte düşmemelerini sağlıyordu.
Savaşa dahil olacakları zaman düşman ordusunu önce keşfeder, hattın en kırılgan noktasını araştırır ve hızla hücum ederlerdi. Elit birlikler olduğundan dolayı kaybı asgari düzeyde tutmak için yeniçeriler önce tüfekle düşmana yaylım ateşi düzenler ve daha sonra düşman hattını bozarlardı. Bu açıdan yaylım ateşini tarihte profesyonelce kullanan ilk ordulardandı. Ancak daha sonra doğru düzgün yönetilmemeleri, Anadolu'dan rastgele, torpille toplanır hale gelmeleri ve aşırıya kaçmaları yüzünden Osmanlı Devleti'ne sık sık baş belası olmuşlardı. Daha sonra ise ikinci Mahmut tarafından Vakayı Hayriye olarak adlandırılan bir olayla ortadan kaldırılmışlardı. Samuraylar Bushido denilen geleneği sürdüren usta kılıç ustalarıydı. Bushido, savaşçının yolu anlamına geliyordu. Bu felsefede korkunun yeri yoktu. Hele ki ölüm korkusunun. Kökü on birinci yüzyıla kadar dayanan samuraylar özel kişiler arasından seçilirdi. Eğitimleri uzun yıllar süren samuraylar için kılıçları onur anlamına gelirdi. on ikinci yüzyılda sınıf haline gelen samuraylar iki çeşit olarak anılmaya başlandı. Bu insanların bir kısmı yönetici sınıflarına bağlıydı. Bir kısmı ise para karşılığı savaşırdı. Samuraylar ok ve mızrak gibi geleneksel silahları kullanmakla birlikte katana adı verilen ve mükemmel bir şekilde dövülmüş uzun kılıçlarla ünlüydüler. Çoğunlukla kılıçlarına isim verirler ve onların bir ruhu olduğuna inanırlardı. Onlara göre o ruh samuraydan bağımsız hareket ederdi. Kılıcın ruhunun yanında onların vücudu sadece bir araçtı ve kılıç samurayı kullanırdı. Her samuray elinden kılıcının düşmesi ihtimaline karşılık silahsız dövüş sanatlarında ustaydı. Aldıkları eğitim sayesinde Japonya adasına ateşli silahlar gelene kadar eşsiz bir ölüm makinesiydiler. Bir dönemde Japonya'da sadece samuraylar kılıç kullanırdı ve onların dışında kılıç taşıyan köylüler öldürülürdü. Efendisiz kalan samuraylarsa yani roninler zamanla ya isyan ederek öldürüldü ya da kılıçlarıyla harakiri yaparak intihar ettiler. Ayrıca onuruna leke düşürecek durumlar da samurayın harakiri yapmasıyla son bulurdu. Samuraylar gözetmen dahilinde veya dini bir ayinle harakiri yaparlardı. Samurayın onurlu intiharı bir bıçak vasıtasıyla karnını deşmesiyle son bulurdu. Harakiri de kelime anlamı olarak karın deşmek manasına gelmekte. Bu süreçler devam ederken samuray geleneği yeni çağa ayak uyduramadı ve bin sekiz yüz yetmiş altı yılında İmparator Meiji tarafından ortadan kaldırıldı.
Hazır samuraylardan bahsetmişken onların tam zıttı olan bu gruptan da bahsetmek gerekir. Birçok yabancı filmde gördüğümüz ninjaların kökeni on beşinci yüzyıla dayanır. Ninjalar genellikle casusluk, sabotaj ve suikast gibi görevlerde bulunan paralı savaşçılardır. Ninjaları genellikle efendilerinin huzurundan ayrılmış veya kovulmuş, harekiri yapmayı reddeden samurayların oluşturduğu yazılır. Durum böyle olunca o dönemde ninjaların asıl düşmanı samuraylardı. Ve bu düşmanlık onları zamanla samuraylardan daha nitelikli olmak zorunda bırakmıştı. Bu nedenle de kendilerine özel teknikler geliştirmişlerdi. Bu teknikler de zamanla ninjutsu diye anılmaya başlandı. Ninjutsu kelime anlamı olarak yok olma sanatı anlamındadır. Kökenleri eski çağlara dayanan bu dövüş sanatının en tipik özelliği, savaşçıların özel giysileri ve kendilerine kurulan tuzaklardan sanki görünmez olup kurtulmalarıdır. Ninjalar Japonya'yı kasıp kavuran iç savaşlar sırasında ülke üzerinde egemenlik kurmaya çalışan ve Shogun adı verilen Japon generalleri tarafından gizli ajanlar olarak kullanılmışlardı. Daha sonra da Japonya'da yönetimin değişmesiyle ninjalara duyulan ihtiyaç azalmış ve resmi olarak yok olmuşlardı. Orta Afrika'nın en acımasız ve en korkutucu savaşçıları, Zandeler. Tarihi on altıncı yüzyıla dayanan Zande savaşçıları, Orta Afrika'da yamyamlıklarıyla meşhur olmuş, oldukça ilkel bir savaşçı topluluğuydu. Düşmanları üzerinde büyük etki yaratan psikolojik bir savaş taktiğini kullanıyorlardı. Bu taktik düşmanlarına yamyam gibi görünmek için dişlerine şekil vermekti. Bu birliğe katıldıktan sonra dişlerini taşla törpüleyip sivrilten bu savaşçılar, sömürge arayışına çıkan Avrupalıların korkulu rüyası olmuşlardı. Zande savaşçıları bugün de hala yaşamaktadırlar ve hala Orta Çağ'da kullandıkları gibi demir çağından kalma silahlarını kullanmaktalar. Demokratik Kongo ve Sudan topraklarında zor koşullarda yaşayan Zandeler, kölelik adına halkları için büyük savaşlar vermişlerdir. Videonun sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.